Herkese selamlar. Bugün Transfermarkt'ın düzenlemiş olduğu EAFC 25 etkinliği yapacağız tekrardan abimle. Şimdiden iyi seyirler. Siz de bizle beraber aynı anda yarışıp kaçta kaldığınızı, nerede elendiğinizi söyleyebilirsiniz tabii ki. Bol bol yorum atmayı unutmayalım. Beğenirseniz müteşekkir oluruz. Başlayalım.
Yapıyorsun lan bu işi.
Abi soru. Soru mu abi bu?
Yapıyorsun lan bu işi. O zaman
Abi soru.
evet.
Soru değil abi. Bu soru değil yalnız. Soru söyleyeyim. Bak şu an bu soru değil. Onu söyleyeyim ben sana.
Haydi. Ah, daha düşük diyeyim o zaman da.
Hani bu soru o soru değil abi. Oğlum nasıl 86 lan Rodrigo? Yakınmış ha.
Tabii canım.
William Saliba 87.
Şimdi 87 daha mı yüksek? Oo, 87.
Aynen.
Aa, ben bunu daha 85 falan bekliyordum bu arada. Yalan olmasın.
Yok yok, baba gibi stoperdir bu arada.
O Odegaard 88 olması lazım.
Martin Odegaard 89'dur mesela.
88 mi? 99 89 mu?
Yok, 89.
Aa, 88 gibi hatırlamışım onu da.
Aynen.
Bak, kafada ilk bir 87 diye canlandı ama daha düşük. Tanımam etmem.
Bu mesela bunu ben duyma. Ama şimdi sıkıntıya girdik. Biz bu adamı seçtik ama 82 Pedri. Tamam, yüksek.
Yani hiç sıkıntı yok. Gelir bize. Douglas Luiz 85'ti galiba.
Abi 85'likti, bana da öyle geliyor ya. 84'lük de olabilir. 83 mü?
83'müş.
Ben bu adamla birini karıştırdım o zaman.
Douglas Luiz ne? Aynen. Hadi bakalım.
Daha yüksek. Kaleciler daha yüksek abi bu oyunda.
Kalecidir. Evet. Kaleci etkenini unutmamak lazım. Kulusevski düşüktür.
Aynen.
Helal olsun. Mamardaşvili. Yüksektir.
Mamardaşvili. Vay be.
Kale, kaleci etkeninden al.
Ben bilmiyordum mesela bunu. Hiç tutmadım. 83.
Yani.
Hadi bakalım, bu sefer dörtlenemedik. <laughs> Matheus Ginter. Matias Ginter. Matias Ginter. Ben daha düşük demek istiyorum. Reisim kusura bakmasın eğer yükseksen. Aynen.
Güzel. Evet. Lan bala göte yaşayandan.
Kingsley Coman. Ya biliyorsun bu soruları. Bana da düşme ya.
Evet. Isco.
Isco bugün gördüm. 82 ya da 1 olması gerek.
O zaman daha düşük.
Düşük yani. Aynen. Bugün KKG'ye bastı kralı.
Evet.
Abi 83 Devrij.
Daha yüksek. Daha yüksektir.
Aynen.
Bana da öyle geldi.
Bu sıkıntı soruydu ama. Hani <laughs> Carval.
Daha yüksek. Evet. 86.
Aynen.
Mahrez 85.
Abi aynen 85, bak ben hep 83'müş gibi kodladım kafamda bunu.
85 Mahrez iyi. Ama Pau Torres'te bende yok.
Düşük düşük abi düşük.
Bu lavuk düşük ya.
Düşükse o zaman verdik.
Sen rahat ol.
Verdik. Evet profesörüm. En yüksek puanımızı geçebileceğiz mi? Haydi bakalım. Neymar Curcur.
Oo, dans ederiz belki.
Neymar Curcur.
Neymar cırcır mı olmuş? Bak işte.
Christensen. Evet.
Kanka düşük. İmkanı yok 87'den yüksek olmasın. O 87'den yüksek olsa ben oyunu bırakıyorum bugün. İşte bunun için konuşmamıştım.
90. Evet.
Jesus Gabriel yok. Yok, maalesef.
Oo, çok düşükmüş lan onda reytingi.
Gentleman. Rodri'ye belki de 91'dir.
91. Yani bundan daha yüksek zaten yok. Abo. Taki Tadic'i görene kadar.
Dušan Tadic.
Aha, rekor kıracağız galiba.
Trafik polisi.
Bilirsek rekorumuzu tekrardan geleceğiz.
E, maç
Aç.
abi düşük demek istiyorum.
Hadi.
Çok büyük risk. Düşük demek istiyorum ben. Bu bak bu geliyor geliyor.
Evet, rekorumuzu tekrardan elde ettik. Alvaro Morata.
Bildiğin sorular bunu da sen bil.
Yüksek. Biliyoruz ya Morata. Aa, rekorumuzu kırdık. Evet, elenme vaktimiz gelmiş. Hadi bakalım. Her cevabı.
Aynen öyle. Bundan sonra eğleniyoruz. Anthony Gordon'u hiç duymadım ama yüksek olma ihtimali bana göre yok. Eğer oyuna göre varsa bilemem ama yok yani düşük bana göre. Ya gel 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 gel.
O zaman ya geçeriz mesela.
Bak işte bu soru sorulmaz hocam. <laughs>
Yani yani.
Yani
Kardeşi kardeşi kır. Oğlum Nijeryalı'yı Nijeryalı'ya kırdırtırlar mı la? Bunu bilmiyorum mesela. Gonçalves kaç mı?
hadi gel hadi gel. Gonçalves. Abi çok sıkıntı. Bu çok sıkıntı.
Ben içimden yüksek demek istiyorum.
Sen ne diyorsun? O zaman bak ben düşük derdim ama yüksek diyelim bu sefer seni dinleyelim. Bak gördün mü? Mesela.
İçimde o varmış. Bernardo Silva yani.
Ya bildiğimiz sorular. Bildiğimiz sorular.
<sighs> Evet, Jack Grealish daha düşük. Uf, daha yüksek. 86 mıydı bu?
Aynen 87 olması gerek. 86-87 o civarda.
87 mi? Ne? 87'ymiş, doğru bildin. Leroy Sané.
Yok 85.
Kaçtı bu? 86. 85 mi? 86 mı?
85.
O civarda bir şeydi.
Alex Gar 84 bu. Bak, çok tuzak, çok tuzak.
Düşük. O tuzak, yakın tuzak. Ama ben düşük demek isterdim zaten. Evet, Barella al sana tuzak.
Barella işte gel 86 ama Barella diye düşünüyorum. Nicolo Barella'yı 86 diye düşünüyorum ben. Daha yüksek olarak düşünüyorum. Yani aynen 87'ymiş.
87'ymiş. Barella'ya bak sen.
Baba sen git amına. Tövbe estağfurullah.
<laughs>
Kusura bakma da git ya.
Mitrovic.
Abi çok sıkıntı bu. Bak bu çok sıkıntı. Sen ne diyorsun? Senin düşündüğün ne?
Vallahi ben bir şey düşünmüyorum.
İnan içimden bir şey gelmiyor ama düşük diyesim var bir.
Abi benim geliyor ama benim de düşük diyesim var. S, yes, yes bu. Belki de bunun üstüne çıkamayız.
Baba ne koyduk?
Diego Costa.
Diogo Costa. Yüksektir kaleci olduğu için.
Daha yüksek. Kaleci olduğu için bu 84 diye düşünüyordum. 84'müş.
Güzel. Watkins.
Watkins 80, aynen 85 olması gerek.
86 mıydı bu? 85 86 o civarda.
Aynen.
Güzel. Vallahi iyi gidiyoruz. Xavi Simons kaçtı bu?
Hadi gel. Hadi gel. Ben hatırlamıyorum.
86, 86 ya da 84.
Abi 84 de olabilir. Yani şimdi biraz düşünelim.
Düşük geliyor benim içimden ama.
Bak benimkinde de hani şey şöyle söyleyeyim.
Evet.
Bir taraftan düşük diyesim de var. Bir taraftan yüksek diyesim de var. Ama ben düşük demek istiyorum.
83.
Oh.
Yırttık.
Yırttık baba.
Randal Kolo Muani yüksekti bu.
Oğlum Randall. Belki de bak belki taşır. Aa!
40 sayıda 40 milyon yaptık. Peki siz nerede yandınız?